Hey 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 hey!
Hepinize selamlar. Bugün Ankara'dayız. Ankara sokak lezzetlerini tadacağız. Allah belanızı vermesin, nazar değil. Benim başıma ne zaman güzel bir şey gelse abi hep nazar değil. Şu anda rüzgar çıktı, rüzgarsız ortamda. Aa bak şu yanağı görüyor musun? Sabah anca bu kadar indirebildik. Suratım kaydı ya. Survivor çok güzel izlendi. Hepinize çok teşekkür ederim. Survivor izlendi, kaza geçirdim. Spora başladım, kaza oldu falan. Böyle artık Survivor çok iyi oldu ya dedik. Sabah da böyle canlı yayının izlenmesi nasıl? O da güzel izlendi işte benim abone sayıma göre. Hala abone değilseniz de ayıptır bu arada. Ondan sonra bu arada yine benim diş şişti yani. Başıma gelmeyen kalmadı. Bugün Ankara'nın içinden geçeceğiz. Oh rüzgar. Ahmet abi her videoda yiyor dedi. Bu sefer Ahmet abiyle yiyeceğim. Bunun da çok geyini yapacağım videoda, haberiniz olsun. Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet!
Niye Sünger Baba bağlandık? O zaman hadi ilk mekandan başlayalım. Arkadaşlar Ankara'da tabii ki de neyle başlayacağız? Ankara simidiyle başlayacağız ama bunu hep simit değil bundan bu arada.
Su görüyor da.
<laughs> Evet, bu videoyu iki güne yaydık. Belki söylediğim yerler vardır. Farklı farklı kıyafetlerle görebilirsiniz. Bir gündüz bir gece görebilirsiniz. Ama önemli olan burada Ankara lezzetleri. Ben Ankara sim- simidini susamsız simit olarak biliyordum. Ahmet abi dedi ki,
Neresi nereye susamsız?
ben dedim ki hadi lan oradan.
Sonra fırıncı dedi ki abi Ankara simidi su susamlı.
Bu arada simit ayran tabii ki de. Tırlığını bir bak şimdi mikrofona yaklaştırayım. Ses gelmiştir. Üf.
Orada artistlik çekim yapacağım.
Mikrofona...
Tut öyle.
Ankara simidi kuru mu oluyor, bu mu kuru?
İyi bu.
Hmm.
Susamdan kaynaklı öyle gidiyor adam. Çok susam çünkü Ankara simidi. Bugün Çorum simidi yedirmem lazım.
Neyse ayranımız döküldü, kötü şeyler olmuş. <laughs> Benim K'ler niye G oldu burada ya?
Konuşurken bazen kayıyor. Ankara'nın çok değişik isimleri var arkadaşlar. Çup, Mamak. Kur'an'ı okurken tecvidli okuyormuş gibi. Mamak. Boğaz'dan gelecek. Etimesgut. Etimesgut derler.
Şu anda Palm'la geldik. Ay adını da yanlış söylemiş oldum. Burada bakalım mor patates var. Güzel bir hot doglarını gördüm bir de. Belki siyah hamburger de yiyebilirim. Duruma göre bir bakacağız artık. Kızlar siz bir şey alacak mısınız? Night Burger varmış. Night'lıkla alakası yok.
Şarjım bitiyor.
Mor patates de. Bakalım. O zaman
Bu saçlarıma rağmen beni mi çekiyorsun?
Su gibi saçına bakar.
Seda'nın şu saçına bakar mısın Allah aşkına?
Allah konuşturmadı seni. Seni Allah konuşturmadı.
Bak nazar değdirdim bana, dişim şişti be. Bu tarafta ama değil, videodaymış, tamam. Şu an kayıtta, evet.
Ha girdi mi şu an? Tamam.
Duygu çözdün sen bunu.
Evet, ben tamam, ben artık
Yemin ederim sen bu işi.
Sen artık Mor patates yedin mi abi daha önce?
YouTuber'ım.
Hayır.
Ben de yemedim.
Yine yiyoruz.
Arkadaşlar mor patates diye bir patates varmış.
Yine yiyoruz. Kamerayı göremem. Yine yiyoruz. Size konuşuyorum. Ama o gün sürekli yayı şeylerde, YouTube'da yiyor.
Canım benim.
Yani asla sizi düşünmüyor.
Şuraya bak ya. Aa, arkadaşlar şuraya kadar şu an apse dolu ya.
on beş kere yenildim.
Arkadaşlar bu arada mor patates geldi. Gördüğünüz üzere. Dümdüz mor yani. Bir de üstünde birkaç parça peynir var. Şöyle hemen ilk tadımı yapayım.
Gözün çok mu?
Heh. İçi de böyle.
Seninki ne öyle? Netleyeymiş.
Milka. Milka patates kızartması yapmış. Ya abi dişim ağrıyor. Sonra diyor ki çok yemek yiyor, eliyle yediriyor işte. Abilik de böyle bir şey, ne yaparsın?
<laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs> Bu arada şey, en kötü film Harry Potter dedi, bana gitti Harry Potter dükkanından bir tane hediye aldı Ahmet abi.
Kardeşi alınır sevdiği şeyler.
Arkadaşlar bu arada siyah hamburger de geldi. Queen olan değil mi bu?
Evet.
Şimdi bir şey diyeceğim. Senden bir şey isteyeceğim. Ondan aa içi de tamam okey. Bir tane mordan alıp bir tane normalden alıp kıyaslar mısın tadını?
Böyle yiyince hafif bir fark oluyor bu arada ama şey aynı. Çok bir aynı öyle çok.
Bunu evet. Alıştığımız evde yaptığımızda patatesler var ama bu farklı yani.
Ben hamburger aldım. Buranın kendi özel burgeri. Böyle içinde açık göstereyim sana. Soğan halkası var. Bu arada net bir şekilde normal patates kızartması mor patates kızartmasından daha güzel.
Benim yemeğim de gelse de bir gömsem daha. Burası ilk durak ya. Ahmet Bey, Ahmet Bey.
O gün bey, o gün bey. Geldi.
İçerisinde.
Böyle. Bu Bishop.
Ekmeğiniz böyle olur mu?
İçerisinde şey var bunun. Patlıcan sosu var. Patlıcanlı bir şey sos var. Hı hı.
Ben normal hot dog istedim ama fotoğraftakinden biraz daha farklı geldi. Daha güzel yapmışlar herhalde video diye. Bakın şimdi arkadaşlar, şu koyuluyorsa artı yüz kırk lira.
<laughs>
Arkadaşlar şöyle siyah hamburgeri de şöyle bir gömelim. Ha, ha, ha.
Ah be abi.
Çikolata sosu churros.
Şu an var ya kafamı yan tutup öyle sokacağım. Niye? Çünkü dişim şişti. Ben tuhaf hissediyorum sanki.
Kömür yiyormuşsun gibi değil mi?
Oha, direkt patlıcan tadı geldi yalnız. Yanık bir şey yeme hissiyatı var ama yanık değil. Ve ağzımı açamıyorum, en kötü tarafı o.
Buradan kamera selamlar. Buradan Kadir'e selamlar.
Senin
Buradan tüm Twitch camiasına selamlar. Buradan tüm YouTube camiasına selamlar. Hadi görüşürüz.
yeme...
Şu artı yüz kırk lirayı çıkartayım bir. Ben bunu tek ısırışta yapamam şu an, imkansız.
Patlıcan tadı gel.
Ekmeğin içine baksana, patatesli ekmek galiba.
O günün dişine selam olsun. Acun Ilıcalı. Merhaba.
Şimdi bizimkiler bunu Hollanda'da yemişti. Şimdi bana da Ankara'da yemek kısmet oldu. Çirozlu değil mi? Tabii az önceki jestine ithafen tabii ki de.
Muhabbeti bilmiyorum.
Oh yarasın abime.
Güzelmiş ha.
Beğendin mi?
Hı-hı.
Aa, bir de ben gömeyim. Bu arada bu da güzelmiş arkadaşlar. Ben hemen kapatmam lazım. Telife gireceğiz yoksa. Bu arada yanımıza Kürşat Bey de geldi efendim.
Merhabalar.
<laughs> O çok güzel bir buluşma oldu ya, güzel. İşine bakar mısın? O saçlarla bize şey yapma Seda. <laughs> Biz güzel yemeğimizi yedik. Kürşatlar geldi. Bir kahve içeceğiz. Ama orayı büyük ihtimal çekmeyeceğim. Şu anda neredeyiz? Atatürk Orman Çiftliği'ne geldik. Burada bir önce dondurma yiyeceğiz. Hani mide öyle. Burada dediler ki illa buranın dondurmasını yemen lazım dediler. Farklı farklı aldık. Ahmet abi farklı aldı. Duygu'yla Seda çok çok farklı aldı. Duygu külahta aldı. Onu da göstereyim size.
Ben aldım.
Evet, bunların hepsi bu arada Atatürk Orman Çiftliği'nin ürünleri. Ha, gittiniz lan Ankara'ya dondurma yedim muhabbeti yapan olursa söverim. Ve evet, Ahmet abi de hep diyor ki hep diyor ki her yerde yemek yok. Bu sefer ben bozmadım, Ahmet abi bozuldu. Geliyor benim videomda da yemek yiyecek.
Abi inanılmaz güzel bir şey çünkü yemek ama ben farkımız şu, hey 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 demeden yiyorum. Hey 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 hey. Benimki daha samimi diye düşünüyorum. Hey. Kameradayken çok şeyim, nasıl söyleyeyim?
Utanıyorum.
<laughs>
Utanıyorum.
Dişime iyi gelir mi bu?
Aa evet, poşetin içerisinde.
Bu arada güzel ha dondurması.
Aha.
Kayıtta mıyız?
Evet, kayıttayız. Aslında ben takip ederim değil mi böyle? <laughs> Hepsi beğendiniz mi dondurmaları?
Güzel.
Kimse beğenmemiş.
Evet, şu an son Survivor çok tatlıydı. Tatlı Survivor iki gelecek mi Ogün Bey?
All Star gelişi. Mutlaka gelin. Şimdi ben şunu bir gömeyim. Ondan sonra artık nereye gideceğiz hepsini göreceksiniz.
Dünyanın en iyi filmi Lord of the Rings'tir.
Hayır, Harry Potter'dır. Harry Potter'cılar biliyorum aşağıya dolduracaksınız. Dünyanın en iyi filmi Harry Potter'dır bu arada.
Hayır.
Arkadaş Ahmet abi kakaolu çok sevdiği için elimden aldı ve de bana vanilya.
Kardeşim kakaolunun... Bir dakika dur. Kakaolunun en iyisini biz biliriz, tamam mı?
<laughs>
Bunu, bunu, bu kakao bize aittir. Siz çalmışsınız bunu, geri aldık.
Ya şaka bir yana Ahmet abi vanilyalıya baksana. Vanilyalı. Vanilyalıya baksana dedi. Ben dedim tamam. Aa dedim çok güzel. Tadı bundan daha güzel geliyor açıkçası. Benim bestim bu şu anda.
Kol çıkmadı.
İkili kakaolular arasında. Kakaolu vanilyalı arasında.
Elimden zorla aldı.
<laughs> Ben video için diyorum. Bir en azından bir çeyrek alayım.
Buranın kokoreçi güzel değil.
Değil mi? Ahmet Bey, Atatürk Orman Çiftliği'nin kokoreci balon mudur?
Atatürk Orman Çiftliği'nin kokoreçi var ya.
<laughs>
Overrated. Overrated.
O zaman bir sonraki yerde görüşmek üzere. Eğer şu ana kadar da
Çaktırma.
Tamam tamam.
<laughs>
Ekran o.
Evet evet evet.
Ekran
Eğer şu ana kadar da videoyu izlediyseniz buraya kadar da kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aynı zamanda Heimflix'i de ee, Twitch'ten takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Görüşürüz. Şu an neredeyim? Arkadan da göreceğiniz üzere Goralı'ya geldim. Goralı yiyeceğim. O espri yapasım çok var ama büyük ihtimal.
Bana bir limon, iki tane de goralı.
İçeri girelim, bir siparişimizi verelim. Bir bakalım harbiden övüldüğü kadar var mı? Ahmet abi çok övdü çünkü.
Ha.
Diye adam konuşuyor, cevap veriyor falan. Çok güzel.
Babacım.
Ben diyorum benim şansım yok arkadaşlar yani. Goralım yemeğe geldik. Ne? Sosu sa- salam yokmuş.
Salam.
O zaman Goralım gelince görüşürüz. Arkadaşlar Goralım geldi bu arada.
Şöyle bunu vereyim. Hemen alayım çaydan.
Alayım arkadaş.
Öyle.
Bunu kapak fotoğrafı gibi gülerken yemek yer.
Ama gerçekten böyle içi tam böyle ketçap mayonez sıkılsa çok güzel olacakmış gibi bir havası yok mu?
Dene. Çektiğime göre tadıma bir geçelim. Hadi bakalım. Aa, arkadaşlar bir şey diyeyim bu arada, ben antibiyotik almıştım. İnmiş mi lan yanağım? Ağzımı açabiliyorum. Ulan o hamburgerleri yerken ağzım açık olsaydı üf. Ne süper olurdu var ya. Açamıyorum lan. Çok açamıyormuşum bu arada.
Ay, teşekkür ederim.
En azından nazar gitti. Bence fiyat performans olarak gayet iyi bence.
Bir şeyden Hı Yedi.
Kızlar on üstünden puan.
Altı yedi. Yedi.
Bu arada benim puanım. Ben sırf fiyat performans ürünü olarak bir sekizi var bunun bence.
Evet.
Mesela bu kırk beş lira olsa dört puan.
Evet.
Arkadaşlar fark ettim ki e, videonun bir kapanışını yapmamışım. Dedim ki neden bu şekilde bir <laughs> kapanış yapmayayım. E, neden Aspava yemedin diye de soranlar olursa kardeş kanalımız Mayıs'tan sonra yedi. Onun da Ankara Sokak Lezzetleri videosuna gidebilirsiniz. Ekran çıkan bağlantılardan diğer videolarıma gitmeyi unutmayın. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bayın.